Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Beşiktaş maçı, haftanın maçı.
Abdülkadir gene uyuyor.
Bakalım ne olacak? Sizler için tepki videosunu çekeceğiz.
Ben koyacağım.
Ya
Gol bekliyorum ya.
Evet, ev sahibine soralım hemen.
siyah oyuncuları niye hepsini ya?
Bir yol maç ne olacak bugün?
iki bir Trabzon alacak bugün.
iki bir Trabzon. Forvet oynuyor sizin yaratık.
Aynen abi. Oynuyor abi.
Bizim Aboubakar da yedekte.
Ama olsun, Abduş da oynuyor bugün. <laughs> Her şey, her şeye rağmen Abduş da oynuyor.
<laughs> İsmail ne olur maç?
Tarafı bahse veremem de gollü maç bekliyorum.
Gollü maç bekliyorsun.
iki üç, üç dört.
Yani üç dört değil, dört üç dört.
Şarj aleti
üç dört iki
Yanlış
üç dört.
üç.
söylüyorsun.
Ha?
Evet, iki üç, üç dört.
Olmaz öyle.
Tamer.
Valla Trabzon'dan ben de şeyim ya. Ge- İki haftadır kötüydüler.
Gollü maç.
Yani geçen hafta iyi toparlandılar ama gollü maç diyoruz ya, gol olmaz ama üç bir gibi skorla alacağız.
Adam Trabzon alır değil mi?
Oo yavrum benim be. Nurullah tarafsız olarak
üç bir.
Vallahi abi Fenerbahçe galip geldi maçı.
Fenerbahçe'de galip gelmiş.
Biraz takip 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 tabii abi.
Abi kahveni aldın geçtin oturuyorsun yani.
Liderlik gözümüzde.
Helal olsun sana be.
Valla ya bir bir ya iki bir Beşiktaş, Beşiktaş alacak gibi geliyor abi.
Allah belanı versin. Bak siktir git buradan sen şerefsiz.
Beşiktaş. Evet baba. Ne olur bugün derbi.
Sen de söyle de sen de.
Haftanın maçı.
Maç ortada geçer.
<laughs>
Gol atan maçı alır.
Ha.
Yani babam kısır geçecek diyor. Atan kazanır diyor. Ben de valla ben Beşiktaş üç iki kazanacak diyorum. Sabahtan beri her sorana da öyle diyorum üç
Kalk gidelim siktir ol
Bu
iki diye.
gideceksin şimdi ya.
maçta gol olmaz.
Gidiyor.
Ee, Aboubakar yedekte, Cenk Tosun'la başlayacak. Rebic solda, Muleka da yedek. Masuaku da yedek.
Oha.
Afrika'dan gelenlerin hepsi yedek.
Oha bu ne?
<laughs> Bakalım ne olacak ama Aboubakar ikinci yarıda kilidi çözer diyorum ben de. Ee, üç iki Beşiktaş diyorum. Ses verelim hemen.
Ters.
Çıkacak mı mücadele?
Ver oğlum işte Rebic'e.
At lan araya.
Şimdi Rashica.
Hadi Rebic.
Geliyor Beşiktaş. Ante Rebic.
Ol, ol,
Hadi oğlum.
Fernandez açısını
olmaz o.
Ya Fernandes ya.
Hadi be.
Allah belanı versin ya.
Dedim ya olmaz diye.
Ya Fernandes niye şut çekmiyor ya?
Dar bir açıdan üç direğin arasına yollamak istedi topu. Gedson Fernandes başarılı
Dakika on dört, inanılmaz bir gol
Çok,
olamadı.
kaçırdı Beşiktaş.
çok iyi pozisyondu ya. Çok iyi pozisyondu.
Ya abi ya, Allah dedi sana resmen, vur işte ya.
Beşiktaş nefis bir pas burada. Rashica'dan Rebic'e.
Ya ulan Fernandes ya.
Gedson Fernandes böyle aşırtmak
Topun dibine girmiş.
Güzel de
istedi topu
Düş, düşünce güzel de.
düşünmüş ya.
uzak köşeye doğru üstten dışarıya attı.
İcraat yok.
Şimdi Eren.
Aa gidiyor.
Eyvah eyvah.
Salih'e doğru.
Allah belanı vermesin be.
Bravo Necip be.
Babic.
Bravo Allah, her yere bir tane Necip lazım ya.
Ozan Bayaslan gördü demeyi devam
Aynı, a, aynı
Klonlayalım Necip'i.
ettirdi oyunu.
ben ya.
Yükseltti şimdi Rozier.
İşte abi.
Cenk Ryan Bali'ye mücadelesi.
Hiçbir şey yok Cenk. Niye atıyorsun
Ryan Bali
Abi Uğurcan çok
kendini ya?
bu kez
bekliyor ya. Çıkmıyor topu
Niye çıkmadı orada?
Uğurcan'a bırakmayı başardı topu.
Uğurcan ya. Aptala bağladı.
Güzel bana.
Salih tek hareketlendi.
Çok güzel be! Ah be Cenk be!
Çıkmıyor. Al çıktı işte.
Ah be Cenk be!
Al çıktı işte.
Tehlikeli savuşturmayı başarıyor.
Çıkmayın çıkmayın diyor. Çıkmasa ya.
Bunu çıksın zahmet olsun.
Ulan Cenk Tosun be! Sok ayağını oğlum orada be!
Tehlikeli bir pas Trabzonspor ceza sahasına.
Gördün mü Salih'in pası?
Cenk kovaladı. Uğurcan daha önce davrandı.
Aynen.
Mükemmel bir pas geldi Salih'e ama Cenk Tosun onu fark edemedi.
Rozier.
Fişa.
Hoca bak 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 bak.
Avantaj, avantaja bıraktı. Avantaja bıraktı.
Bakasetas, Abdülkadir. Büyük bir uğultu var.
Oyun tersi. Eren açılsana Eren.
Eyvah.
Şu anda hareketlendi oyun sol
Yürü be oğlum. Geliyor sıklayacağız şimdi, sıklayacağız.
Eyvah eyvah.
kanatta yükleniyor Enis Bardi ile Trabzonspor.
Sıklayacağız şimdi, yürü yürü. Yap ortanı yap. Ah be, bakkala gitti.
Bardi çekti sağına.
Hop! Gol! İşte bu! Gördün mü oğlum? Akıllı akıllı.
Trabzonspor
Bravo.
Sen de lan. <laughs> Neyse kardeşim sana yapmayayım.
Marcusu.
<laughs>
bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor.
Bırak şimdi yak yaklaşamazsın Beşiktaş bize.
Ya bak bakkala yolladı, bakkala bakkala. Ey yavrum da gördün mü dayı, hangi bakkala gitti bu?
İlk maçında golünü attı Nijeryalı.
Ekmek üç, ekmek üç oldu.
<laughs> Ay ay çocuğa bak ya.
Enis Bardi katkısı vermeye devam ediyor. Üst üste üçüncü maçta ligde.
Ya abi şu Rebic'i niye aldık ki biz ya?
Andres'e teslim bir top.
Bak. Bak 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 harekete bak Kerim, harekete bak bak bak.
Trabzonspor hata sol tarafa taşıdı.
Bak seyret hop.
Enis Bardi çok
Ortak da yok.
Offside yok.
formda.
Kole bozmuş offside ya.
Nefis bir orta.
O da atmasa şey atıyormuş zaten arkadaki bizim.
Andres'e teslim bir top. Çok şık
Ya bırak da o da vursun
Dişka baksana
bir kafa onun dışında.
artık ya.
be.
Belden vurdu kafayı, belden.
Yani.
Boşuna mı iki metrelik adam aldık biz? <laughs> Bak bak.
Enis Bardi Kasımpaşa'ya iki gol attı.
Hop çak. Gol işte ya.
Evet, Trabzonspor bir sıfır önde.
Ya.
Çok iyi.
İtalya'ya attı.
Beşiktaş'ın iyi başladı
Temiz
Ben sana dedim değil mi?
ama.
Var yok bastıysan yok dedim.
İki golün asistini yaptı. Hemen yolladı ileriye.
Elime bakalım mı?
Rozier ilerideydi.
Abo.
Onun olduğu yere doğru.
Anam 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 anam.
Hadi oğlum! Vur!
Kale
Allah
Lan ne yapıyorsun?
Uğurcan Çakır.
Ya ne yapıyorsun ya?
Allah Allah.
Vermesin.
Yapmadı Ayarı.
Orospu çocuk.
Allah belanı vermesin seni. Ne alıyorsun Rozi'nin önünden topu ya?
Orospu çocuğu ya.
O değil de bu Uğurcan Salah'a yaptığı harekete bak ya.
Çocuğu ya.
Bak kim o forvet? Rashica ya, Allah be ya, adam düşman ya, düşman, şerefsiz ki düşman.
Böyle çıktı boşa.
Bıraksana adamın önüne, alıyorsun topu ya.
Bir söyleyeyim mi? Bak Uğurcan çıkılacak toplara
Ulan Rashica ya.
Kalabalıklaştı Trabzonspor'da oyuncular ve tehlikeyi savundu.
çıkmıyor, çıkılmayacaklara çıkıyor.
İçimizdeki düşman ne ya?
Ya al şu adamı ya, al şu adamı ya.
Abubakar
Çat.
Çok tehlikeli bir yer.
yine topun arkasında.
Vallahi direkt kaleye vurur bak istese oradan ha. Karambole gol olur bak görürüz.
kırk birinci dakika
Hazırla hazırla.
Dakika kırk bir.
mücadelede serbest vuruş hazırlığı Trabzonspor'da.
Bakasetas topun başında.
Hadi oğlum. Hadi oğlum gelsin Galatasaray'ına.
Bakasetas.
Lale Park'tan.
Eyvah eyvah.
Oradan kaleyi de deneyebilir.
Hadi.
Abi vurur Bakasetas, vurur oradan.
Bak eli açtı.
Bakasetas öne.
Gol!
Oğlum oğlum.
Gol gol gol!
Geldi.
İşte bu oğlum!
Geldi Lale Park.
Bak Kartal'ın üstünü vurdu.
Lale Park geldi.
Yine deliğinden geçirdi.
Bak.
Şimdi Mendy.
Anam Be!
anam anam direkte patladı.
Yok böyle bir şey ya.
Hiç kimsenin beklemediği bir anda.
Allah'ım nasıl keyif alıyoruz ya.
Abi harikalar yaratıyoruz, harikalar ya.
Napissa Mendy topu
Hakem de
Bitti.
yolladı.
hakem bitirdi gördün mü?
Öptü, top geri döndü.
Olmasın artık dedi, istemiyorum dedi.
<laughs>
Allah'tan gol olmadı, üç sıfır.
Böyle bir şey yok ya.
üç sıfır oluyordu az kalsın ilk yarı. iki sıfır Trabzonspor'un üstünlüğüyle bitti.
Bizim konuşamıyor da. <laughs>
Adam çok güzel vurdu ya.
Abi maça ne güzel başladık. Maça ne güzel
Oğlum şuraya bak
Son vuruşunu
başladık.
ya.
aynen.
Ya gol atamıyoruz ya.
Şuraya bakar mısın bir ya?
Abi şuna bak ya.
Tebrikler.
Bak bak.
Kim ne derse desin.
Ya bu kadar kötü oynanır mı ya?
Bak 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 bak.
Ay gene hata.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak X, bak ikisi gene hata yapmış orada, vuramamış.
İki direkten dönüyor. Bak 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 bak. Bak birader.
Yok üst direkten ya.
Bak. Bak.
Üst direkten.
Of.
İşte
Çok pis vurmuş ipne ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
çok da güzel çevirmiş vallahi.
Harbiden.
Of, top inmiş
Güzel.
Köşeye gitse de oluyor.
ama. Güzel yaprak vuruş olmuş.
Lale Park'tan üçüncü ev geliyordu ama.
Sertti sol tarafa.
Yap ortayı be.
Geliyor gol.
Rashica orta ceza sahası.
Geliyor.
Ya senin ben Muleka adamı da ele yükseltmedim be Muleka be.
Muleka'yı açtı, dışarı gitti top.
Birbirlerine kaptırıyorlar ya.
İkili arasında bir anlaşmazlık.
Üf, Abubakar'ın yükselmesine de izin vermedi Muleka ya.
Güzel orta kesti.
Allah canını almasın.
Aa.
Muleka'nın koluna girdi resmen yükselmesin diye ya.
Yalnız var ya.
Senkronizasyonu bu şekilde.
Yalnız var ya, Abubakar yükselseymiş.
Aynen.
Gol goldü o. O çok gibi aynı.
Ya sanki Trabzon forması giyiyorsun Muleka ya.
Seneye bize ya.
Bu ne kadar laf yok.
Oğlum <laughs> Abubakar'ın yükselmesini engelledi lan.
Mendy'den Vişça'ya, Edin
Of of of.
Abi eyvah.
Visca.
Yürü!
Offside.
Yürü Trezeguet!
Trezeguet,
Rahat olun!
Offside.
Trezeguet, Trezeguet, şut, Mert
Rahat olun!
Bravo Mert.
dışarıda korner.
Sen hayatında gol atamamışsın.
Niye çapraz çapraz gitti ya?
Bravo Mert.
Kullanacak Trabzonspor üçüncü
Tezkere misin nesin ya?
Evet.
gole yaklaştı.
Hadi bu kırılsın, oyun kırılsın şurada ya.
O niye çapraz gitti o kadar ya?
Fırsatlar hücuma.
Kırılma anı şu olsun ya. Dakika elli altı, inanılmaz bir gol kaçırdı
İşte on sırasında
Adam var ya.
Trezeguet.
Pozisyon oldum, ayağa kalkayım bir şey göremiyorum ya.
Trezeguet sarktı Beşiktaş yarı alanına.
Nasıl atamadı onu ya? Dayı nasıl atamadı onu ya?
İşte Visca topu alır
Niye çapraz gitti o kadar o?
Ana offside de yok.
almaz kendi yarı alanından
Offside yokmuş.
Orta sahanın gerisinden çıkıyor Trezeguet ve atamadı şunu.
fırlıyor. Burada Trezeguet görebildiğimiz kadarıyla yardımcı hakem de kaldırmadı bayrağını.
Aferin Trezeguet oğlum. Böyle oynat.
Sonrasında Mert kalesinde başarılı.
Kaleye bakmamış ki birader bizim yana gidiyor.
Topa bakmış ya.
Ahmetoviç kazandı.
Çok güzel ver.
Rashica.
Ver Rashica. Hain ya bu adam.
Rashica. Alan sonrasında
İçimizdeki düşman ya. Vallahi Galatasaray bunu bize kilitledi ya.
Abi veremedim, veremedim.
Yazıklar olsun ya.
Veremedim, veremedim.
ceza sahası Omar Colley.
At! Gol! Faulü verdi ya. Ya yazıklar olsun
Gol mü?
Hayır diyor Volkan
ya.
Şaka lan
Gol değil ya.
Bayarslan.
şaka şaka.
Yazıklar olsun ya.
Vardan döner o, vardan döner. Vardan döner o.
Dönmez lan, ne biçim konuşuyorsun ya?
Son dönemin golcüsü Omar Colley
Bir şey yok orada abi.
Var var. İlk pozisyonda vardı da ben orada durduracak sandım.
yine sahneye çıktı Beşiktaş'ta. Ama hayır dedi Volkan Bayarslan.
Ha, arkası birader arkası.
Yaşananlar
Ama yok yok.
Bak.
aslında.
Oo.
Kullanmadan önce ama o. Kullanmadan önce.
Daha ne olacak abi? Çok pozisyon
Colley
Top oyunda değil
bulacak
Ya ne alakası var olur mu ya?
ki. Abi top oyunda değil.
hayır dedi Volkan Bayarslan.
Abi top oyunda değil ki müdahaleden önce.
O zaman kullandırmayacaktı, kullandırmayacaktı.
O havadayken yaptı onu, havadayken bak bak aa, o, öldür onu adamı, adamı böyle öldürür ya.
Ama top, hayır top havadayken kullanmadı. Oğlum topu kullanmadı.
Allah Allah.
Top oyun içerisinde değil.
Omar Colley.
Ver sarı kart, kırmızı kart pozisyon.
Burada faul yapıyor Omar Colley.
Ya top oyun içerisinde değil be abicim be.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı değerli izleyiciler.
Demek ki kural öyleymiş.
Karşı atak fırsatı Beşiktaş için.
Yok gitti ya. Bırak Rashica'daysa gitti o top.
Ben ilk yarı ilk ben ilk
Rashica
Abi adam düşman diyorum ya,
ilk
Of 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 of, geliyor geliyor geliyor.
içimizdeki ya, haydut ya.
Vişka atıyor Vişka.
Ortaya çeviriyor. Edin Visca.
İşte bu. İşte bu.
Mert ne yapıyor?
Bu burada biter.
Mert ne yapıyor Mert?
Bu burada biter. Bu burada biter beyler. Bu burada biter.
Trabzonspor kazanıyor.
Tamam mı? Şov yapıyoruz şov. Vişka çıktı. Bak bak böyle yapıyor Kerim. Şşş, alo.
Babaya bak babaya.
Sana söylüyorum sana.
Golün adı bu kez Edin Visca.
<laughs> Bakın. Çocukların suratlarına bak ya. Bayılıyorum size ya.
Para yok bir de altmış birde attı.
Vallahi bayılıyorum size.
Aynen öyle, altmış bir attı.
Büyük bir sevinç yaşıyor Trabzonspor taraftarı.
Ya altmış birde attık bir daha Kero.
Edin Visca'nın ve Volkan Bayarslan son düdüğü çaldı Trabzon'da.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım.
Kazanan Trabzonspor Beşiktaş'ı üç sıfır mağlup etti.
İşte bu ya. Güzelliğe bak, güzelliğe. Şu güzelliğe bir bak.
üç puan üç gol aldı.
Şunu.
Evet. Trabzonspor üç, Beşiktaş sıfır. Tebrik ediyoruz Trabzonsporlu kardeşlerimizi.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Bunun üzerine ben konuşmam.
Valla hemen ben bir ufak yorum yapayım, bırakayım bir ola. İlk yarım saat hani izleseniz maçı, bu Trabzonspor nasıl üç tane gol atmış dersiniz resmen.
Yok yorum yap. yirmi dakika, yirmi dakika, on dokuz dakika, seksen kaç?
Yok, rahat bir şey, yirmi dokuzda oldu galiba gol, yanlış hatırlamıyorsam. yirmi beş dakika Beşiktaş yani hiç vermedi topu neredeyse ya. Ondan sonra iki tane bir tane ilk geldiğiniz böyle sağlam pozisyonda zaten bir doldurmada yani bir sıfır öne geçti Trabzonspor.
Biz bir geldik mi tam geliriz. Gel. Yani.
Ondan sonra zaten Beşiktaş iyice düştü. Trabzonspor golden sonra daha da hareketlendi.
Çarp çarp.
Hele hele üç, ikinci golden sonra zaten Beşiktaş iyice çöktü. Artık bırak, bıraktı yani, teslim oldu. Resmen Şenol Hoca'nın hani şu ilk on birde yani şu kadroyla çıkmasında zaten Beşiktaş kardeşlerim de hani e, anlamıştır. Vay Abubakar'a bak lan oğlum.
Hayvan gibi gördün onu ya.
<laughs> Abu, konuşamadım.
Ama çok şey olmuş lan bu adam.
Bir an konuşamadım Abubakar'ı görünce.
Vallahi birader.
Soyunmuş terbiyesiz herif.
Yalnız sizin aranızda nasıl bir şey varsa, tırnak varsa.
Aa, geçmiş olsun diyelim ya Beşiktaş kardeşlerimize. Evet, söz sende. Ne söylemek
Ya
Baba baba
istersin?
Beşiktaşlı arkadaşlara geçmiş olsun ama Trabzonspor otuzuncu dakikadan sonra iyi top oynadı.
baba baba formayı gösteriyor.
Maçı kazanmasını da bildi. Tebrik ediyorum Trabzonspor'umu. Başka?
Başkan Tamer, ne söylemek istersin?
Vallahi Trabzon hak etti ya. on numara oynadı.
Adam adam. Adam ya.
Tebrikler.
Sağ ol kardeşim.
Nurullah?
Canlı, canlı söyleseydi daha iyi olurdu ama.
Abi Trabzonspor yaptığı şu son transferlerle iki tane transferlerle gerçekten takıma seviye atlatmış durumda şu an. İyi top oynadılar. Tebrik ediyorum. üç sıfır. üç puanı üç golle almayı bildiler.
Geliyoruz, geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz.
Mendy'ye ayrı bir parantez açmak istiyorum abi.
Değil mi? Harbiden.
Maçın adamı kim Birol?
Tamam.
Maçın adamı kim? Maçın adamı abi bence Mendy ya. Orta sahayı toparladı.
Ben sizin stoper diyorum maçın adamı. Adam bir tane top geçirmedi be.
Ha şey mi?
Ryan, Ryan mı?
Ryan mıdır nedir?
Ben Mendy diyorum ya. Orta sahayı toparladı.
Aynen bir tane top geçirmedi.
Ya o da olabilir.
Baba!
O da olabilir.
Ne söylemek istersin? üç sıfır kazandınız.
Ben çok mutluyum. <laughs>
<laughs>
Sen düşün.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tellerdeki o dayı gibi bu.
Hemen kapatalım, bir an önce bitsin bir olay. Sabaha kadar televizyon açmayacağım.
Ben açacağım.
<laughs>
Sabaha kadar izleyeceğim ben. Bütün yorumları izleyeceğim birader.
İkiye kadar izle artık.
Bütün.
Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Alt tarafta hemen sol altta bari e, destek olun da azıcık böyle yüzümüz görsün.
Oğlum adamın boğazı nasıl çizmiş ya.
Aynen aynen. O pozisyon kırmızı kart.
Ama şey yok sonuçta yani.
Direkt tartışmasız. İkisine de vereceksin.
Hangisi?
İkisi de sıkıyor.
İkisine de kırmızı kart ya. Bakasetas'a da Rosier'e de.
Rozier de Bakasetas da ikisi de birbirinin boğazlarını sıkıyor.
Tabii canım o.
İlk, ilk pozisyonda.
İkisine de kırmızıyı vereceksin, atacaksın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Biz mutluyuz.
Bitirecekler zaten.